ALTSO'da göreve geldiğimiz günden bu yana Alanya'nın bütün sektörel bazda, ticari olarak, sosyal anlamda, kültürel anlamda bütün dertlerini biz de dert edineceğiz. Alanya'daki bütün kurumlarla, kuruluşlarla, paydaşlarla ortak akıl, ortak çözüm noktasına yan yana duracağız diye söz verdik. Göreve geldiğimiz günden bu yana da mümkün mertebe bu doğrultuda devam etmeye çalışıyoruz. Sizin gibi kıymetli paydaşlarla. Sağlık ve spor turizmi de bizim yıllardır Alanya'da konuştuğumuz, gerek turizmi 12 aya yaymak, gerek çeşitlendirmek anlamında önem arz ettiğini bildiğimiz önemli iki sektör. Sağlık turizminde iyisiyle kötüsüyle yapılan yanlışların telafisi mümkün olmadığı için bizim de oda olarak üzerinde çok böyle hassasiyetle durduğumuz, mümkün mertebe işlerin doğru yürümesi adına yapılması gerekenler nelerse sizin gibi kıymetli sektör temsilcileri bir araya gelip bunu doğru bir çerçeve, doğru bir zemine oturtmakla ilgili bugün de böyle bir toplantı tertipledik. Antalya'da bu işte gayet iyi. Çünkü sağlık turizmiyle ilgili böyle bir hizmet almak isteyen vatandaş aynı zamanda tatil de yapacağım diye çıkıp geliyor. 3 gün, 5 gün, 1 hafta, 10 gün neyse. Ama yapılan cerrahi operasyonda müdahalede daha sonra bir komplikasyon oluştuğu takdirde eğer yeterli derecede bir muhatap, bir çözüm bulamadığı takdirde bu işte bütün ülkeye, bütün sektöre fatura edilebilecek sorunlar. Dolayısıyla bu konuda benim Yunus Bey'den de ricam oydu. İnşallah kendisi de birazdan dediğim gibi dile getirecek. Bakanlığımızın teşvikler yanında bu tür sıkıntıların da önüne geçmekle ilgili çalışmaları olduğunu söyledi. Bakanlığımızla birlikte, burada Alanya'da paydaşlarla birlikte biz oda olarak üzerimize düşeni Alanya özelinde, Antalya özelinde sonuna kadar görevi üstleneceğimizi, sizlerle yan yana duracağımızı buradan da tekrar söz veriyoruz.
Sağlık turizmi resmi olarak 2023 itibariyle 2 milyar dolar, kayıt dışı hepsi düşünüldüğünde de yaklaşık 7 milyar dolarlık bir Türkiye'nin bütçesine katma değeri olan ve sektörler içerisinde de katma değeri olan en fazla olan bir sektör. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar arkadaşlarımıza tüm bilgi birikim ve tecrübelerimizi aktarmaya çalışıyoruz.
Sizlerin Alanya'da bu çalışmalarınızla alakalı birliğimiz, Ticaret Bakanlığımız nezdinde birliğimizce faaliyetlerinizin desteklenmesi, faaliyetlerinizin sürdürülebilirliği, sektörde rekabet edebilirliğinizin artırılması maksadıyla bazı çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmaları Türkiye İhracatçılar Meclisi çatısı altında Hizmet İhracatçıları Birliği olarak yürütüyoruz. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin alt kuruluşu olarak kurulan birlik 2021 yılında hizmet sektöründe 15 milyar bir destek verdi TL.
Ancak bugün günümüzde 2023 yılı itibariyle bu destek 100 milyara yaklaştı. Yani %66 gibi bir 66 kat gibi bir artış söz konusu. Bunlar tabii bizim verdiklerimiz, yani birlik olarak sizlerin çalışmalarınızın karşılığı. Herhangi bir lütufta bulunmuyoruz. Sizin yapmış olduğunuz çalışmalar ülke ekonomisine, istihdama, herhangi bir ekonomik varlığın devamına katkı sağlıyor. Başvuru inceleme sürecimizle alakalı çok merak ettiğiniz, aslında bizim bir getto olarak sizlerin sürekli bizden öğrenmeye çalıştığı bilgileri burada sizinle paylaşmaya çalışacağım.
Alanya Altit Derneği şimdiye kadar ne kadar fuara başvurduysa, biraz evvel de kıymetli konuşmacımız kendisi de söylediler. Çatı kuruluşlar dediğimiz işbirliği kuruluşu, ticaret odası ve derneklere <clears throat> biraz daha opsiyonel davranıp süreci hızlandırıyorlar. Bütün dosyalarını kuruşu kuruşuna çok erken bir zamanda aldılar. Bu da Alanya'mız için çok önemli bir unsur. Aynı zamanda Alanya ve Antalya'mızda da Hizmet İhracatı Birliği'nin üye olarak devletin sunduğu bu teşviklerde yararlanan birçok kuruluşumuz mevzuat ve deadline'larını hızlı bir şekilde yerine getirdiği anda eksiksiz birçok ödemesini almıştır. Bugün birçok tanıdık simada bu noktada bizim dernek olarak mihmandarlığını yaptığımız arkadaşlar da bu teşviklerden ziyadesiyle faydalandılar.